Programımızın adı Destek ve Dönüşüm. O yüzden mottomuz destekle ve dönüştür.
Balıkesir iş dünyası olarak bizler bu tür desteklerin farkında olmak, etkin şekilde faydalanmak ve sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlamak adına üzerimize düşeni yapmaya kararlıyız.
Güzel bir sunumdu, gayet bilgilendirici oldu, gayet iyiydi.
Çok güzel programlar var. Hepsini internet sitesinden takip edebilirler.
Özellikle teknolojiye odaklayan desteklerle birlikte yeni dönemde daha iyi destekler alabileceğimizi düşünüyoruz.
İnşallah desteklerden yararlanmayı hedefliyoruz. KOSGEB Kadın Girişimcinin yanında.
Ciddi, yararlı ve faydalı bir program olarak görüyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz.
KOSGEB yanımda.
KOSGEB yanımda.
KOSGEB yanımda.
KOSGEB yanımda.